Öncelikle vitamin mineral eksiklerimizi ölçtürüp ona göre eksiklerimizi yerine koymamız gerekiyor. D vitamini bağışıklıkta bir numarada önemli ama bunun haricinde yine B grubu vitaminlerimiz, çinko, selenyum, E vitamini, hatta iyot eksiklerimizi takviye etmemiz gerekiyor. Dengeli beslenmede böyle meyve sebze çok önemli. C vitamini yönünden zengin olarak da beslenmemiz önemli ama takviye olarak da C vitamini almamız çok önemli. İyi bir D vitamini kemik sağlığımız için çok çok önemli. Ama kemik sağlığı deyince de tabii ki D vitamini, kalsiyum, magnezyum, hatta vitamin K ile beraber kullanmak çok çok daha etkili oluyor. Bağışıklık dediğimiz zaman aslında en önemli şeylerden bir tanesi yeterli dengeli uyku. Odaklanmada sitikolin hem güvenli hem de çok başarılı bir molekül. Melatonin uyku için birebir uyku hormonu diyebiliriz. Günümüzde maalesef melatonin salgımız çok azalıyor. Eğer demir eksikliği varsa önce kaybı bulmamız gerekiyor. Neden bu kayıp oluyor diye. Kadınların kendisine en çok bakması gereken yaş menopoz öncesi ve sonrası. Takviyeler çok önemli ama hiçbir de sağlıklı bir beslenmenin yerini tutmuyor. Öncelikle sağlıklı proteinler, sağlıklı yağlar, renkli meyve sebzeler mutlaka beslenmemizin içerisinde olması gerekiyor.
Sağlıklı yağ.
Düzenli bir egzersizi hayatımıza oturtmamız lazım. En azından günlük 30-35 dakika açık havada yürümek bizler için çok çok sağlıklı olacak.
Walking Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün eczacı Sevgi Gülsoy'la önümüzdeki günlerde okullar açıldı, yakında kış gelecek. Hangi takviyeleri kullanmalıyız? Birçok takviyeler kullanılıyor bildiğiniz gibi. Kafa karışıklıkları var. Onları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi herkes takviye kullanmaya başladı gibi geliyor bana. Diğer taraftan da yanlış mı kullanıyorlar? Hangi durumda hangilerinin kullanılması lazım ona değineceğiz ama ilk başta şunu sormak isterim. Okullar açıldığında çocuklar da işte genelde gidecekler ve üst solunum yolu enfeksiyonları oluşacak. Bağışıklıklarını korumak için hem ilköğretim çocuklarında hem de yetişkin bireyler için neler önerirsiniz?
Çok teşekkür ederim. Günün şu andaki en önemli konumuz hakikaten bağışıklığımızı güçlendirmek. Bizi yoğun bir virüslerin olduğu bir dönem bekliyor ama güçlü bir bağışıklık sistemimize de bu sorunları çok rahat atlatabiliriz. Bunun için yapmamız gereken aslında öncelikle vitamin mineral eksiklerimizi ölçtürüp ona göre eksiklerimizi yerine koymamız gerekiyor.
Önce ölçtürmek lazım. Yani gerek olmayabilir ama çoğunda eksiklik çıkıyor zaten. Mutlaka takviye yapmak gerekiyor.
Evet, bağışıklıktaki vitamin deyince de bir numarada vitamin D geliyor biliyorsunuz. Onun aralığını 60-80 arasında tutmamız çok önemli. Eğer düşükse mutlaka yükleme dozuyla, iyi ise de idame dozuyla kış boyunca kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
D vitamini bağışıklıkta bir numarada önemli ama bunun haricinde yine B grubu vitaminlerimiz çinko, selenyum, E vitamini, hatta iyot eksiklerimizi takviye etmemiz gerekiyor. Öncelikle böyle eksikliğimizi, kişisel bazdaki eksiklerimizi tamamlamamız gerekiyor.
Hı hı. Özellikle çocuklarda bağışıklığı kuvvetlendirmek için neler yapılabilir hocam?
Bunun için çok güzel bitkisel ekstreler var. Mesela Afrika sardunyası bu alanda yıllardır kullanılan hem antibakteriyel hem de antiviral özelliğiyle tablet, şurup ve damla formuyla güvenle kullanabiliyoruz. Yine Sambucus nigra'dan elde edilen içerik çok çok başarılı, antiviral özelliğiyle çocuklarda da yetişkinlerde de güvenle kullanabiliyoruz. Bu arada yeterli dengeli beslenmemiz de çok önemli. Kullandığımız hatta baharatlar bile çok önemli. Zerdeçal, zencefil. Bunların da pastil formda olan ürünleri de yine ağız mukozamızda virüslerin girişini engelleyecek şekilde pastil formunda da kullanabiliyoruz zerdeçal, zencefili.
Hep C vitamini akla gelir bir de bağışıklık deyince. Barış Manço'nun dediği gibi nane, limon kabuğu, bir tutam zencefil gibi bir karışım yapabilir miyiz? <laughs>
<laughs> Kesinlikle yeter dengeli beslenmede böyle meyve sebze çok önemli. C vitamini yönünden zengin olarak da beslenmemiz önemli. Ama takviye olarak da C vitamini almamız çok önemli. Bizi güçlü bir savunma sistemiyle kışa hazırlayacak bir takviye oluyor C vitamini. Biliyorsunuz bir de ihtiyaç halinde etkisini gösteriyor ve fazlasında vücudumuza hiçbir yan etkisi olmayan bir vitamin C vitamini. Mutlaka onu da günlük rutinimize almamız gerekiyor.
Depolanmadan zaten atılıyor. Şimdi D vitamini dediniz. D vitamini son zamanlarda, son 10 yıldır falan çok popüler bir vitamin. Bağışıklıkta söylediğiniz gibi çok iyi ama başka D vitaminini hangi durumlarda önerirsiniz?
D vitamini ismen vitamin diyoruz ama biliyorsunuz artık hormon gibi de yeterli. D vitamini çok ciddi kronik hastalıklarda da önemli. Hatta kanserde bile ölçüldüğü zaman D vitamini düşük olduğu görülüyor. Bağışıklığımızda da çok önemli. Uyku ritmimizde bile önemli.
D vitamini. Depresyonda, streste de etkili. Yani artık bir vitamin değil hormon yerine geçmiş bir ismi vitamin olsa da bir molekül. O yüzden mutlaka takviyesi. Hatta şu anda yazdan çıktık, birçok kişi ben güneşlendim diye düşünüyor ama ölçtürdüğümüz zaman hepimizde, toplumun çoğunda da çok düşük D vitaminleri oluyor. O yüzden bakarak günlük takviyelerimize mutlaka yer etmesi gereken bir D vitamini. Hatta eskiden hep kışın kullanın derdik ama şu anda yazın da dozunu daha düşürerek de yazın bile kullanılacak bir vitamini oldu D vitamini.
Bir de herhalde menopoz sonrası özellikle kadınlarda kemik sağlığı için, çünkü sadece hep kalsiyum akla geliyor ama kalsiyumla D vitamini birlikte mi kullanmak gerekir acaba?
Kesinlikle D vitamini kadınlar için cinsiyet ayrımı yapıyor gibi olacağız ama menopozda bir numaralı bir molekül.
<laughs>
İyi bir D vitamini kemik sağlığımız için çok çok önemli. Ama kemik sağlığı deyince de tabii ki D vitamini, kalsiyum, magnezyum, hatta vitamin K ile beraber kullanmak çok çok daha etkili oluyor.
Hı hı. O çünkü vitamin K'yı da yani özellikle belirtmek lazım. Çünkü vitamin K ile aldığınızda kalsiyumu kemiklere alıyorsunuz. Eğer onlarsız alırsanız damarlara gidiyor, zarar da verebilir gibi bir durum var galiba.
Evet, o yüzden doğru bir şekilde almak çok önemli. Çünkü genelde yükleme dozu şeklinde D vitamini alınıyor ama yanında K olmadığı zaman maalesef kemiklerimizde istediğimiz etkiyi sağlamıyor. Beraberinde dengeli bir şekilde K vitamini ve magnezyumla beraber alınması gerekiyor. Kalsiyum alıyorsak mutlaka K vitamini ile almamız gerekiyor dediğiniz gibi.
Peki çocuklara biraz daha geçelim. Yani okullara başladıktan sonra bir de şimdi gençlerde ve çocuklarda çok hareketsizlik başladı. Bir taraftan da enerjilerinin de olması lazım. Bağışıklık, işte enerji, bazen odaklanma ile ilgili neler önerirsiniz çocuk yaş gruplarındakilere?
Evet. Bağışıklık dediğimiz zaman aslında en önemli şeylerden bir tanesi yeterli dengeli uyku. Şu anda gençlerimizdeki enerji düşüklüğünün belki de en önemli sebebi geç saatlere kadar ekrana maruz kalmaları. Ekrana maruz kaldığımız zaman biliyorsunuz melatonin salgımız da engellenmiş oluyor. Bu konuda biz yetişkinler de onlara destek olmamız gerekiyor ve kontrol etmemiz gerekiyor. Belki akşam 8-9'dan sonra kesinlikle ekrandan uzak duracak bir yaşam tarzına onları da alıştırmamız gerekiyor. İyi bir uykuyla enerjileri daha iyi olacak ama artı takviyelerde işte D vitamini seviyesinin iyi olması, yaşına göre magnezyum kullanıyor olabilir.
C vitamini takviyeleri yine çok çok önemli. Ama küçük yaşlardaki ekran maruziyeti ve dengeli yeterli uykusu çok çok önemli.
Ders çalışmada odaklanma sorunu yaşayanlara bir öneriniz var mı hocam?
Odaklanma sorunu günümüzde hakikaten gençlerin en çok yaşadığı şey. Ben de hep şey diye düşünüyorum. Kaydırmalı telefon ve ekranlar, oyunlar bizlerin odaklanmamızı çok zorluyor. Bunun için de çok güzel takviyeler var. Yine omega olabilir takviyelerin içerisinde. Baştan saydığımız D vitamini falan beraberinde tabii ama omega, sitikolinler çok başarılı. Öğrenme kapasitesini artıran iyi bir vitamin mineral dengesindeki B grubu vitaminler de çok önemli. Odaklanmada sitikolin hem güvenli hem de çok başarılı bir molekül.
Hı. Yani o sitikolin aslında kolinin de öncüsü. Kolin aslında çok da bilinmeyen ama gerçekten beyin için çok önemli. Odaklanma veya hafızayı da artırdığına yönelik bir takım araştırmalar vardı bildiğim kadarıyla. Uykuya dalmakta sorun çekenlerle ilgili melatonin veya başka şeyler tavsiye eder misiniz? Çocuklarla ilgili, gençlerle ilgili, erişkinlerle ilgili.
Evet, uykuya dalmakta da yine melatonin çok başarılı.
Yani şeyi bırakacaklar, ekranı bıraktıktan sonra.
Evet, evet. Ekranı bıraktıktan sonra tabii bir de gençler diyorsak ve çocuklar diyorsak günlük aktivitelerini yeterli yapabiliyorlar mı diye de bakacağız. Çünkü küçük yaşta da olsa o çocukların hareketi, gençlerin de hareketi çok çok önemli. Sağlıklı bir yaşam içinde egzersizin hayatımızda olması çok önemli.
Çocuklarda uykuyu mesela magnezyum gibi, melatonin gibi onlar işe yarıyor mu? Danışanlarınızda ne görüyorsunuz?
Çok melatonin uyku için birebir uyku hormonu diyebiliriz ve günümüzde maalesef melatonin salgımız çok azalıyor. Tamam ekran ama normal kullandığımız ışıklarla da etkileniyor. Uyandığımız saatten itibaren aslında sirkadyen ritmimizi sağlamamız gerekiyor. Melatonin bu konuda çok çok güzel, başarılı bir molekül. Melatonin vücudumuza uykudan da farklı, çok güçlü bir antioksidan olduğu için de aslında çok etkili. Melatonin takviyesini ve kişiye göre olacak dozlarda mutlaka öneriyorum.
Kaç yaşına itibaren kullanılabilir hocam melatonin?
Melatonin de çok güvenli bir molekül. Zaten vücudumuzda olan bir hormon biliyorsunuz. Ama çocuklarda hemen melatonin kullanmadan önce daha farklı şekilde yaklaşmak, yaşam tarzı yaklaşmak daha önemli. Büyüdükçe daha çok melatoninimiz etkileniyor diye düşünüyorum. Çocuklarda düzenli uyanış saati, gün içindeki egzersiz ile çok daha başarılı olur. Ama gençlerde melatonin takviyesi için 12 yaşından sonra da uygun dozlarda kullanılabilir. Magnezyum çok çok etkili.
Uykuda çok etkili, özellikle biglisinat formu uykuya dalışımızda çok çok etkili. O yüzden önce magnezyumla kullanmak, beraberinde melatonin kullanmak uykuya geçişimizi çok kolaylaştırır.
Probiyotikler son zamanlarda çok moda ve araştırmalar da çok fazla üzerinde. İşte bağırsak beyin eksenini etkilediği ile ilgili birçok araştırma var. Probiyotikleri ne zaman önerirsiniz?
Bağışıklıkta takviyeler derken aslında belki ilk sırada probiyotikleri söylememiz gerekiyor. Probiyotikler biliyorsunuz içindeki forma göre de farklı etkinlikleri olabiliyor. Şu anda en çok kullandığımız, çocuklarda kullandığımız bir formu pastil formu. Tekrar eden kulak enfeksiyonlarında, boğaz enfeksiyonlarında antibiyotik kullanımını bile engelleyecek, ihtiyaç görmeyecek şekilde etkinliği oluyor probiyotik pastillerin, çiğneme tabletlerinin. Kapsül formda da çok etkili. Bağırsak sağlığımız, bağışıklık aslında bir numaralı rol oynuyor.
Peki bu probiyotiklerin ben pastilin olduğunu bilmiyordum. O bir de probiyotikli yoğurtlar çıktı, yani içecekler çıktı. Onlardan da kullanılması gerekir mi? Yani onların da etkinliği var mı hocam?
Aslında bağırsak sağlığımız sadece takviyeyle değil, sağlıklı beslenmeyle etkili olan bir şey. Yani biz besin takviyelerini kullanalım, her şey bitsin gibi olmuyor. En önemlisi sağlıklı bir beslenme tarzı önemli. Bunun içerisinde de yoğurt, prebiyotik içerikli ürünler, turşular çok çok sağlıklı ama istediğimiz etkiyi bir yoğurtla sağlayamıyoruz maalesef. Çünkü önemli olan içerisindeki suşların etkinliği.
Hı hı. Peki kalp damar sağlığı özellikle işte 20-25 yaşından sonra erkeklerde, daha sonra da kadınlarda kalp damar sağlığını koruyucu etkinliği olan takviyeler var mı hocam?
Evet, kalp damar sağlığı maalesef eskiden daha ileri yaşlarda yaşanıyordu ama artık çok günümüzde gençlerde de olabilen bir şey oluyor maalesef. Korumak için birinci derecede aslında omega çok önemli. Omega kalp damar sağlığımızda vazgeçilmez bir de biliyorsunuz vücudumuza üretilmiyor. Mutlaka dışarıdan alınması gerekiyor.
Hı hı.
Sonra koenzim Q10 çok etkili kalp damar sağlığında. Onu da rutinimize eklememiz, magnezyum kullanmamız kalp damar sağlığında çok etkili. Bu takviyeleri de yine ara vermeden devam etmemiz gerekiyor.
Hocam takviye açısından değil aslında ama herhalde size gelenlerde en çok da özellikle kadınlarda bir demir eksikliği görülüyor. Demir eksikliği, çinko eksikliği bunlar biraz daha fazla. Onlarla ilgili neler söylersin? Çünkü yani saç telimize de yani saç dökülmesini de sağlıyor demir eksikliği veya çinko eksikliği. Onlarla ilgili takviyelerde neler veya cilt sağlığı için ne tür takviyeler lazım?
Hı hı.
Demir çok önemli. Özellikle kadınlarda çok düşük oluyor ama farkında da olmuyoruz. Bazen ben de danışanlarımla sohbetimde mutlaka yönlendirmeye çalışıyorum demir ölçümünü yaptırmasını. Eğer demir eksikliği varsa önce kaybı bulmamız gerekiyor. Neden bu kayıp oluyor diye düşünmemiz gerekiyor. Belki çok yoğun adet dönemleri, menopoz, premenopoz öncesindeki o adet döngüsündeki değişiklikler olabilir. Buna bakmamız gerekiyor. Demir takviyesi gerekiyorsa da mutlaka doktor eşliğinde o takviyenin yerine konması gerekiyor. Ama demir takviyesinde de yine demir eksikliğinde bağırsak sağlığı yine önemli. Çünkü aldığımız besinlerle yeterli vitaminleri almamız için de sağlıklı bir mikrobiyotamız olması gerekiyor.
Peki multivitaminler de var veya diğer vitaminler de var. İşte B12 eksikliği falan var. Onlarla ilgili neler söylersiniz? Vitaminleri en çok nerelerde kullanalım? Yani B12 tamam hemen unutkanlık diyoruz ama onun dışında başka vitaminleri işte B grubunu nerelerde kullanılmak gerekir hocam? Hangisini tavsiye edersiniz? Hangi durumlarda?
Evet, aslında şu aralar yeni bilgilere göre hep takviyeyi birebir ihtiyaç halinde kullanıyoruz ama arada bir multivitamin olarak da kullanmak gerekiyor. Biraz multivitamini ben vücudumuzda sigorta gibi düşünüyorum. Çünkü her üründen oluyor. Hepsini bir arada almamız da çok zor ama bunun yanında ara ara B12'yi takviye etmemiz gerekiyor. Mesela demir eksikliği varsa aslında B12'yi de mutlaka kullanmak gerekiyor. Hafızada unutkanlık şu anda en çok yaşadığımız şey. B12 takviyesi veya B kompleks.
Bende de var, bende de var hocam. Bende de unutkanlık başladı.
<laughs> Evet hocam, o zaman mutlaka B kompleks kullanıp sonrasında ara ara da B12 ile devam etmemiz, arada ölçtürmemiz gerekiyor.
<laughs> B12.
Çünkü B12'nin aralığı artık daha da yüksek. Yani 700-800'ün üzerinde olması bizleri daha iyi bir hafızaya hazırlamış oluyor.
Cilt sağlığı için mesela kolajen veya başka bir şeyler önerir misiniz hocam?
Cilt sağlığı için kolajen yaşımıza göre çok çok önemli. Aslında hangi yaşta olduğumuza bağlı. Biliyorsunuz 20'li yaşlardan sonra kolajenimiz istemesek de azalmaya mutlaka başlıyor. Yerine koyma takviyesi çok çok önemli bir şey. Biz hep cildimizde görüyoruz, yüzümüzde görüyoruz ama vücudumuzun her yerinde de kolajene ihtiyacımız var. Eklem sağlığımız için de gerekli, kas sağlığımız için de gerekli. O yüzden 30'lu 40'lı yaşlardan sonra kolajeni kullanmak, kürler halinde kullanmak, aralıksız değil ama bir 3 ay kullanıp ara verip sonra tekrar 3 ay gibi devam edebiliriz.
Peki biraz daha menopoz sonrası kadınlarda tamam kireçlenme, osteoartrit gibi genel olarak neler kullansınlar hocam? Hem hormonal düzeylerini biraz daha kontrol etmek için hem de işte kemik, eklem veya kas sağlıkları için neler önerirsiniz?
Kadınların kendisine en çok bakması gereken yaş menopoz öncesi ve sonrası. Öncesinde birçok kişi kendini ihmal edebiliyor ama ondan sonra o yaşlarda kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Çünkü güçlü bir eklem kas sağlığı çok çok önemli. Neler gerekiyor? Eklem sağlığımız için glukozaminlerden destek alabiliriz. İyi bir D vitamini zaten başta konuştuğumuz gibi D ve K olarak mutlaka ve oranları da düşük olmayacak şekilde 10 kiloya.
Glukozaminlerin özellikle hocam çok etkin olduğunu ben de duymuştum. Özellikle kireçlenmelerde, diz kireçlenmelerinde falan önerir misiniz?
Öneririm. Hatta o da çok ilerlemeden kullanıldığı zaman etkinliği çok da hızlı oluyor. Çok da güvenli moleküller. Bir 3 ay aralıksız kullanarak güzel sonuçlar alınıyor. Glukozamin dediğimiz gibi eklem sağlığı, D vitamini, K vitamini, kalsiyum mutlaka kombine şekilde ve magnezyum zaten vazgeçilmez bir şekilde. Yine ara ara kolajen takviyeleriyle, antioksidan tabletlerle, bunlar ne olabilir? Mutlaka koenzim olabilir, alfa lipoik asitler olabilir. Hem cilt hem de vücut sağlığımızı destekleyici.
Hı hı. Alfa lipoik asit derken o hangi durumlarda kullanılır? Çünkü ben de duydum onu.
Alfa lipoik asit aslında çok güzel bir antioksidan. Cildimizde işlevi de çok etkili. Şekerin vücudumuza verdiği zararı da engellemiş oluyor. Kalp damar sağlığımıza da faydası var. Yani bir antioksidanın yaşlanmaya karşı da diyebiliriz aslında. O anlamda çok çok güvenli kullanabileceğimiz bir molekül.
Enzimleri ne zaman kullanalım? Bu arada düğün çorbamız da geldi Volkin Sağlık Sohbetlerinde. Enzimleri ne zaman, diyelim bu çorbayı içtik.
Teşekkür ederim.
Enzimleri ne zaman kullanalım hocam?
Enzimler de bizler için çok çok önemli ve önceden çok iyi bilmiyoruz ama şu anda bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü zamanla enzimlerimiz de, sindirim enzimlerimiz de azalıyor. Ne zaman kullanacağız? Yemekten önce kullanabiliriz ve o şekilde yemeğimizin daha çok faydalanmamızı sağlıyoruz. Çünkü eğer biz yeterince parçalayamıyorsak, enzimlerimiz yeterli değilse fayda da sağlayamıyoruz. Ama bunun için de öncesinde hep iyi bir çiğnemeyi, yemeğe zaman ayırmayı, orada hızlı yemek değil de yavaş yemeğe de önem göstermemiz gerekiyor.
Hocam son olarak beslenmeye de biraz vakit ayıralım isterseniz. Tabii ki bu takviyeler var. Bir taraftan da besinlerle alınması lazım. Besinlerde her ne kadar bu vitamin ve minerallerin düzeyleri biraz daha, yani 30 yıl öncesinden bizim yaş grubu, bizim çocukluğumuzdaki domatesle şu andaki domatesin içerisindeki vitamin ve mineraller aynı kalmadı. Beslenmede nelere dikkat etmek lazım hocam? İşte sabah kahvaltısıdır veya bir akşam yemeğidir.
Takviyeler çok önemli ama hiçbiri de sağlıklı bir beslenmenin yerini tutmuyor. Neler yapabiliriz? Öncelikle sağlıklı proteinler, sağlıklı yağlar ve renkli meyve sebzeler mutlaka beslenmemizin içerisinde olması gerekiyor.
Sağlıklı yağ derken hangi yağ kullanmak gerekir?
Zeytinyağı çok çok önemli. Yani aslında zeytinyağı ama ilaç gibi de vücudumuz için değerli. Yine tereyağı kullanabiliriz. Ama margarindir veya işte diğer ayçiçek yağlarından da uzak durmamız gerekiyor. Aslında bunları beslenmemiz, neler çıkarmamız gerekiyoruz dersek de paketli gıdaları çıkarmamız gerekiyor hayatımızdan. Basit karbonhidratları çıkarmamız gerekiyor. Bizim şekerimizi hızlı yükselten değil, daha dengeli halde meyve suları değil de meyveyi meyve olarak yemek. Ama dediğiniz gibi eskiden aldığımız gibi bir portakaldan, bir muzdan aldığımız vitamin, mineral şu anda alamıyoruz ama yine de düzenli beslenmeye de önem göstermemiz gerekiyor.
Bu arada hocam Çin'de domates meyve olarak insanların yanında, karpuzun yanında meyve gibi getiriliyormuş. Onu duyunca da <laughs> şaşırmıştım. Son olarak genel anlamda biraz da egzersize de bir vurgu yapabilir miyiz? Yani tamam hepsini bunların yaptık ama egzersiz hayatımızda ne kadar olması lazım?
Egzersiz hayatımızda olmazsa evet, bağışıklığımız kesinlikle çok eksik kalır.
Çünkü bağışıklıkla ilgili.
Düzenli bir egzersizi hayatımıza oturtmamız lazım. Eğer imkanımız el veriyorsa haftada 3 gün biraz daha ağırlık içeren, diğer günlerde de yürüyüş tarzında, ama hiç imkanımız yoksa da en azından günlük 30-35 dakika açık havada yürümek bizler için çok çok sağlıklı olacak.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün Walking Sağlık Sohbetlerinde eczacı Sevgi Gülsoy'la beraberdik. Takviyeleri konuştuk. Haftaya birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.